Seni de kendi gibi erkeklerden nefret eden birine dönüştürecek.
Bunu gözünle görmeni, benden vazgeçmeni istedim.
Bir de Azize burada çalıştığımı öğrenmeden bu iti içeri tıkabilirsem o zaman Alazların dönüşü muhteşem olacak.
Ya sen hayırdır? Sen bana devamlı kardeşlerinden başka bir şey düşünmüyorsun Azize. Hayınsın Azize falan demiyor musun?
Atmak zorunda kalıyor.
Ben istesem de senin kadar düşemezdim ha.
Eğer benim sağ kolum...
Vay vay vay, kimler gelmiş?
Para işte. İnsan nelere katlanmaz.
<laughs> Yok kızım vallahi dengesizsin ha.
Devran, sen benden bir şey mi gizliyorsun?
Bak benim planım tıkır tıkır işliyor. Sakın bozma.
Azize Hanım öğrenirse...
Öğrenmeyecek. Devran döndüğüne göre Mesut da dönecek artık.
Olacaksan benim gibi görünmelisin.
Kadın seni değiştirecek Azize bak.
Nasıl mesela?
Merhaba ailem. Hım, yeni bölümlerde gerilim ve sürprizler gerçekten zirveye çıkıyor. Cemo'nun Yavuz'u öldürme girişimi başarısız olacak ama bu düşüncesiz hamle Devran ve Azize'yi Yavuz'un acımasız tehditlerinin tam ortasında bırakacak. Yavuz'un planları giderek daha karanlık bir hal alırken, Fruzi'nin gizlice kurduğu güç oyunu tüm dengeleri alt üst edecek ve büyük çatışmaların kapısını aralayacak. Öte yandan Zeliha, hiç beklemediği bir anda korkunç bir tuzağa düşecek. Sözde hoca tarafından adım adım kendisine çekilen Zeliha, çaresizce bu karanlık dünyanın içine sürüklenirken, Yusuf onu kurtarmak için tüm cesaretini ortaya koyacak. Ancak şok edici gerçek Zeliha'nın hocanın yanında kalmayı seçmesiyle ortaya çıkacak ve bu karar Yusuf'un kalbini paramparça edecek. Tüm bunlar yaşanırken Cemo ve Melis gizlice evlenme kararı alabilir. Bu gizli evlilik hem iki aileyi birbirine düşürecek hem de mahallede büyük bir kaosa yol açacak. Bununla birlikte Bahar'ın Yusuf'a olan takıntısı giderek büyüyecek ve Yusuf'un zaten karmaşık olan hayatında daha da büyük çatlaklar açacak. Peki Yusuf, Zeliha'yı bu karanlık çıkmazdan kurtarabilecek mi? Yoksa artık her şey için çok mu geç? Tüm cevaplar çok yakında karşınızda olacak. Erken güncellemeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki analiz videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.